Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi yessir ve la tuassir. Sehil aleyna ya müyessir. Rabbena zidna ilmen ve amelen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Evet arkadaşlar, ne konusunu okuyorduk? Sahip olmamız gereken ve sakınmamız gereken bir takım sıfatları öğreniyorduk. Seyda bize onları anlatıyordu. Bu sıfatlarla muttasıf olduğumuz zaman inşallah dünyanın muhabbetini, masivayı, Allah'tan gayrısını kalbimizden söküp atacak, İnşallah ilahi muhabbeti kalbimizde yerleştirebilecektik. O konuyu kaldığımız yerden okumaya devam ediyoruz. Daha önceki derslerimizde ilahi muhabbete, ilahi aşka, kalbimizi Allah'tan başkasından temizleyerek erebilmek için sahip olmamız gereken bir takım sıfatları saymıştık. Şimdi bu defa daha fazla sakınmamız gereken bir takım sıfatları sayacağız. Böylece nasıl olmamız gerektiği ve nasıl olmamamız gerektiğini öğreneceğiz. İnşallah bu sıfatları, nasıl olmamız gerektiğiyle ilgili sıfatları kendimizde inşallah tezyin edip, kendimizde oluşturup, meydana getirip, nasıl olmamamız gerektiğiyle dair o kötü sıfatları da kendimizden tahliye edersek, onları da söküp atarsak, o zaman kalbimizde dünyayı ve dünya ile alakalı sair meşgaleyi, Allah'tan gayrısını, masivayı atar, ilahi muhabbete nail oluruz. Kalbimiz ilahi nurla o zaman münevver olur. Geçen gün hatırlatmıştık, bir daha hatırlatalım. Ne demişti Malay Cezeri? Dil yeke, da aşkı yekbit, aşıkan yekyâri bes. Değil mi? Kalp, gönül birdir. Allah bir tane kalp yaratmıştır insan bedeninde, ta ki aşkı bir olsun.
Tamam mı? İki kalp yoktur kalbi, iki kalp yoktur bedenimizde. Ayet-i kerime de zaten bunu ifade ediyor. Allah diyor ki biz bir insanın içinde iki tane kalp yaratmadık. Değil mi? İki tane böbreğimiz var ama iki tane kalbimiz yok. Ki kalp birdir ki aşk da bir olacak. Gerçek sevgi ve muhabbet de birisine olacak. Gerçek sevgiye layık olan, hakiki muhabbete layık olan tek zat da Yüce Allah'tır. Onun için kalbimizden masivayı temizleyeceğiz ki o muhabbete nail olalım. Bunun için de sahip olmamız gereken ve sakınmamız gereken sıfatları saymaya devam ediyoruz. Diyor ki Seyda, ne levvamu sebbabu nemmam hakud, ne muğtab bahilu aculu hasud. Teker teker kelime gidiyor Seyda ama her bir kelime aslında bir başlık. Her bir kelimeyi sayfalar dolusu kitaplarla, ayet ve hadislerle izah etmeye çalışırsak ancak hakkını verebiliriz. Ama biz kısa kısa değinerek geçeceğiz inşallah. Birincisi diyor ki ne levvam? Levvam olmayacaksın. Levvam, hani nefisten bahsederken de levvame demiştik, hatırladınız mı? Değil mi? Ha, levvam ne demektir? Çok levme eden. Hakikaten şöyle etrafımıza baktığımızda belki aklınıza birileri gelir bilmem ama benim aklıma birileri geliyor. Bazısı var ki ne yapsan memnun olmuyor. İlla sana levme ediyor. Yani mesela der ki ya Seyda hiç bizi sormuyorsun. Seyda ma böyle midir? Hiç hal hatır sormuyorsun. Halbuki kendisi de sormuyor. Kendisi seni sormuyor. Kendisi arayıp bir selam vermiyor. Ama gördüğünde de sen hiç aramıyorsun, ma böyle olur mu gibi ne yaparsan yap onu mutlu edemiyorsun, memnun edemiyorsun. Hep sana levme ediyor. Hep seni ya seni ha başkasını. Yani hep böyle karakter olarak kendini bir adeta eleştiri ve levme mevzisine koymuş, insanlara hep levme ediyor. Bu niye böyle yapıyor, bu niye böyle yapmıyor, sen niye böyle yapıyorsun, sen niye böyle yapmıyorsun? Hep böyle levmekar bir insan karakteri. Kötü bir ahlaktır bu da. Tamam mı? Bu ahlaktan da kendimizi sakındırmamız lazım. Başkalarıyla değil, kendimizle uğraşacağız. İleride zaten bunu sarahaten Seyda söyleyecek. Kim ne yaptı, kim ne yapmadı diye onları eleştirmek yerine, onlarla uğraşmak yerine, onlara levme etmek yerine asıl kendi nefsimize levme etmeli. Kendimize dönüp ben ne yapıyorum, ben ne yapmam gerekir de yapmıyorum. Onları asıl bizim sorgulamamız lazım. Dolayısıyla Müslüman ne olmayacak? Levmekar olmayacak. Levmekar olmayacak. Yani faraza kendisine karşı taksiratı olan dost ve akrabalarını bile Tamam mı? Hüsnü niyetle, hüsnü nazarla, güzel yorumlarla telafi etmeye çalışacak. Aklıma bir hikaye geldi. Bir adam varmış, hali vakti yerinde, zengin bir adam. Sıkça da misafirleri gelip gidiyormuş. Dostları, akrabaları sık evine gelip gidiyor. Bu da onlara hep ikramda bulunuyor. Güzel sofralar kuruyor, cömert adam. Gel zaman git zaman devranı dünyadır. Adam fakir düşmüş, iflas etmiş. O malını, sermayesini hepsini kaybetmiş. Derler ya, ekmeğe muhtaç hale gelmiş. Bu arada artık gideni geleni de azalmış. Nerede o eski ziyaretler, nerede o eski gelip giden dostlar, akrabalar, adama gelip giden artık yok. Gel zaman git zaman veren Allah, alan Allah. Allah bir daha ona esbabı müyesser kılmış. Adam yeniden toparlanmış, kendine gelmiş, yine bir şeyler biriktirmiş. Hali vakti yerine gelmiş. Dost akraba ziyaretleri tekrar yoğunlaşmaya başlamış. Yine misafirler gelmeye gitmeye devam etmiş. Bu da yine hiç oralı olmadan ziyafetler, sofralar, ikramlara yeniden başlamış, devam ettirmiş. Tabii bu durum hanımının dikkatini çekmiş. Bir gün kocasına demiş ki, ya bey, bir zamanlar halin vaktin yerindeydi, dost akraba gelip gidene bol bol vardı. Bir ara halin düştü, kimse gelip selam vermedi. Gelip de hal hatırını sormadı, elinden tutmadı. Kapılar kapandı. Şimdi tekrar halin vaktin yerine gelmiş. Şimdi tekrar millet gelmeye başlamış. Yani adeta yani millet senin paran için, yemeğin için geliyor demeye getirmiş. Ama kocası arif insan hiç öyle yorumlamamış. Demiş, hey ya hanım, görüyor musun? Hakikaten benim dostlarım, akrabalarım ne kadar anlayışlı insanlardır. Benim imkanım olduğunda geliyorlardı, ben de ikram ediyordum. Bir zaman fakir düştüm, iflas ettim. Onlara ikram edecek bir şeyim de yoktu. Şimdi gelseler onlara karşı mahcup olacaktım. Onlar da bana sıkıntı vermek istemediler demek ki. Gelip de beni mahcup etmek istemediler. Ha, şimdi imkanım oldu, artık yine geliyorlardır. Bak böyle bir yorumlamak var. Hani suezan, hüsnü zan meselesinde de bunu düşünebiliriz. Bir böyle yorumlamak var, bir böyle yorumlamak var. Yani belki vakıa hanımının söylediği gibi olsa dahi ama adam dostlarına, akrabalarına bu hüsnü zanla bakmış.
Ve onları yermemiş. He, benim halim vaktim yerindeyken geliyordunuz. Ben fakir düştüm, gelmediniz. Hiç bana selam vermediniz. He, şimdi imkan var, yerine gelmeye başladınız gibi levme yapmadı. Tamam mı? İşte güzel Müslüman ahlakı böyledir. İşleri güzele yorarak, güzel teviller getirerek, tamam mı? Levmeden dilini çekmelidir. Yermek, eleştirmek, levme etmek kolaydır. Ama bu ne yapar? Bu kine vesile olur, küskünlüğe vesile olur, buğza vesile olur, kırgınlığa vesile olur. Onun için kendimizi bundan sakındırmalıyız. Evet, Müslüman levvam demek ki olmayacak. Hadi nefsimiz bize levvam olsun, o güzel değil mi? Nefsimiz bize levme etsin. Sen niye hayır işleri yapmıyorsun, niye Allah'a itaat etmiyorsun, niye ubudiyet görevini yerine getirmiyorsun? Nefsimiz bize levme etsin ama biz başkalarına levme etmeyelim. İkincisi sebbab, sebbab olma. Sebbab maalesef günümüzde gençler arasında hasreten böyle sokak ağzıyla konuşan, çirkin sözlerle birbirlerine hitap eden, birbirlerine söven, hatta sinkaflı cümleler kullanan bir topluluk haline geldik. Özellikle de gençler arasında bu daha yaygındır. İşte Müslüman böyle olmayacak. Müslüman ağzına dikkat edecek, kırıcı, başkalarının gönlünü kıran, başkalarını üzen, başkalarını mahzun bırakacak bir söz asla ağzından çıkmayacak. Yani Müslüman söven insan değildir. Sen sebbab olmayacaksın. Çünkü Müslümana sövmek, Allah Resulü diyor aleyhissalatü vesselam, fasıklıktır. Başkalarına sövmek. Yani illa bunun ağır laflar, sinkaflı laflar olması gerekmiyor. Yani en basitinden dahi onun kalbini kıracak, onu üzecek herhangi bir söz, hitap asla Müslümanın ağzından mümin kardeşine doğru yapılmayacaktır. Bu da Müslümanın karakteridir. Müslüman ağzına dikkat edip asla kimseye sövmeyecektir. Ve üçüncüsü nemmam olmayacağız. Nemmam olmayacak Müslüman. Hani ayeti kerimede de zaten geçer. وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ mehin hemmazin meşşain binemim. <coughs> Nemmam işte odur. Meşşain binemim aynı şeyi ifade ediyor. Laf götürüp getiren, insanları birbirine düşürmek için <clears throat> Fesatlık yapan, bizim halk diliyle buralarda o tür işleri yapanlara şeytan derler. Hatta fesatlık, şeytanlık adını verirler ki güzel bir tabir. Çünkü şeytanın görevidir insanları birbirine düşürmek. Laf götürüp getirmek, laf taşımak Müslümanın şanı değil. Müslüman ne olacak? Yapıcı olacak. Geçen okumuştuk. Müslüman bozguncu olamaz. Dolayısıyla elinden geldiği kadar insanlar arasında, toplum arasında huzurun, barışın, sevginin, muhabbetin, ülfetin hakim kılınması için çalışır. Müminin görevi bu, iyilik neferidir. Mümin toplum içerisinde, insanlar arasında laf götürüp getirerek insanları birbirine düşürecek, küstürecek, kavgaya, belki savaşa sebebiyet verecek, evet asla o tür davranışlarda bulunamaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da laf götürüp getiren, böylece insanları birbirine düşüren kimse cennete giremez diyor Aleyhisselatü Vesselam. Evet, onun için Müslüman asla bu laf taşıma işini insanları, kardeşleri, hatta eşleri birbiriyle küstürecek, aralarını açacak laf taşıma işini asla ve asla yapmayacaktır. Bir alime, şu an ismini hatırlamadım. Bir alime birisi geliyor, diyor ki falan kes senin hakkında şöyle şöyle dedi. O da diyor ki şeytan senden başka postacı bulamadı mı? Yani o zat benim hakkımda öyle konuştu da sen niye onun sözünü bana getiriyorsun? Şeytanın postacılığını mı yapıyorsun? Şeytan senden başka postacı bulamadı mı? Aslında bu davranış fesatların fesatlığına prim vermediğimiz zaman o kötü ahlakın da sonunu getirmesine vesile olur. Dolayısıyla biz zaten laf götürüp getirmeyeceğiz. Arkadaşımızın, dostumuzun lafını bize getirenlere de prim vermeyeceğiz. Ama maalesef biri bize laf getirince ne diyoruz? Başka ne dedi? Başka başka. Hele hele dinle dinle bakalım başka ne diyecek. Yok, bu yanlıştır. Tamam mı? Ona prim vermezsek hem onun o kötü ahlakı yapmasına engel oluruz. Hem o dostumuzda var olan iyi niyetimiz, kalbimiz ona karşı temizdir. Kalbimizin ona karşı kirlenmesine, aramıza küskünlüğün girmesine de müsaade etmemiş oluruz. Evet. Dolayısıyla biz kendimiz zaten fesat olmayacağız. Asla fesatlara dahi prim vermeyeceğiz.
Evet. Ve devamında dördüncü olarak diyor hakud, kindar olma. Ne levvam, levmeter olma. Sebbab, sövücü olma. Nemmam, laf taşıyıcısı olma. Hakud, kindar olma. Evet, hani insandır. Kardeşler arasında, aile arasında, arkadaşlar arasında, hatta eşler arasında, yabancılar arasında da zaman zaman nahoş şeyler olabilir. İnsanız, hatamız olabilir. Kırıcı bir söz bize söylenmiş olabilir. Ama ne yapacağız? Bunu kalbimizde besleyip besleyip büyütmeyeceğiz. Bir an önce onu unutup affetmeye çalışacağız. Bunu kalbimizde tutup kin haline getirmek Müslümanın şanı değil. Müslüman kindar olmayacak. Aradan yıllar, aylar geçer, hala unutmuyor. He, sen falan zamanda falanca yerde bana böyle demiştin, unutur muyum hiç? Yok. Müslüman öyle olmayacak. Geçen gün okumuştuk. Müslüman nasıldır? Affedicidir. Müslüman affedicidir ve Müslüman başkalarının iyiliklerini unutmamalı ama kötülüklerini de unutmalıdır. Başkasının sana yaptığı iyiliği unutmamalı ama başkalarının sana söylediği kırıcı ya da yanlış bir davranışı çabuk unutmaya çalışmalı. Bunu kalbinde yıllarca besleyip kin, buğuz besleme şekline dönüştürmemelidir. Dolayısıyla Müslüman kindar olmamalı. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi şerifi var. İnsanları tasnif eder. Diyor bazı insanlar çabuk sinirlenir ama çabuk da barışır. Bu normaldir. Bazısı geç sinirlenir, geç kızar ama geç de barışır. Hadi bu da normaldir. Ama bazısı vardır, çabuk sinirlenir ama geç barışır. Bu en kötüleridir. Çabuk kızar, çabuk darılır, çabuk küser ama geç de barışır. Bu en kötüsüdür. Peki en iyisi hangisidir? Geç sinirlenip çabuk barışan. Yani çabuk çabuk sinirlenmiyor, çabuk çabuk küsmüyor. Ama olduysa bile bunu uzatmıyor. Kine, buğza dönüştürmüyor. Kısa sürede de hemen barışabiliyor. Bu da en iyi insandır. Müslüman da böyle olmalıdır. Ve devam ediyoruz. Ne muhtab, gıybetçi olmayacaksın diyor. Ne muhtab. Gıybeti biliyorsunuz zaten. Geçen de hatırlatmıştık. Ayet-i kerimede Allahu Teala onu çok çirkin bir şeye benzetiyor. Bu çirkin ahlaka sahip olanları Allahu Teala neye? Müslüman kardeşinin ölmüş haldeki etini yemeye benzetiyordu. Hatırladınız mı?
Hucurat suresiydi değil mi? Ve la yagtab ba'dukum ba'da. Sizden biriniz birini bir başkasını gıybet etmesin. Eyuhibbu ahadukum en ya'kule lahme ahihi meyta. Sizden biriniz ölmüş haldeki Müslüman kardeşinin etini yemek ister mi? Fekerihtumuhu, bak nasıl bundan tiksindiniz. Çok tiksindirici bir şey değil mi? Düşün oraya bir cenaze, senin kardeşin, arkadaşın, akraban, dostun, sen gidip onun cenazesini böyle kıtır kıtır kesip etini yiyeceksin. Allah bunu öyle bir şeye benzetiyor ki ondan biz tiksinelim. Asla gıybete tenezzül etmeyelim. Nedir gıybet? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarifiyle senin arkadaşının, kardeşinin hoşlanmadığı, duyduğu takdirde hoşlanmadığı bir şeyi onun gıyabında söylemendir. Yani bir arkadaşımız burada değil ama biz onun hakkında faraza duysa rahatsız olacağı bir şeyleri söylersek onun gıybetini yapmış oluruz. Bu tarifi yapınca Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram, ya Resulallah peki o söylediğimiz şey o kardeşimizde varsa ne olacak? Allah Resulü diyor zaten varsa gıybet olur. Zaten onda varsa, doğru söylüyorsan gıybet olur. Eğer yoksa o zaman ona iftira atmış oluyorsun ki bu daha büyük bir vebal, daha büyük bir günahtır. Dolayısıyla zaman zaman gıybet yapan birisine öyle söyleme, gıybet etme dediğinizde hemen refleksle savunuyor kendini. He vallahi doğru söylüyorum. Adama yalan atmıyorum ki, iftira atmıyorum ki. Ya zaten doğru söylersen gıybet yapmış oluyorsun. Anlaşıldı mı? Evet, gıybet zaten yapmayacağız. Gıybet yapanlara da engel olmak zorundayız. Gıybet dinleyicisi de olmayacağız arkadaşlar. Yani bir mecliste bir başkası hakkında bir şeyler konuşulduğu zaman, gıybet yapıldığı zaman elimizden gelse engel olacağız. O adamı susturacağız. Yok elimizden gelmedi, susturamadık, kalkıp orayı terk edeceğiz. Anlaşıldı mı? Böylece ne gıybetçi olacağız ne de gıybet dinleyicisi olacağız. Müslümanın şanı böyle. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne muhtab o behil, cimri de olma. Müslüman cömert insandır. Cimrilik Müslümanın şanına yakışmaz. Cimrilik ne demektir zaten bilirsiniz. Harcaman gereken yerde harcamamak cimriliktir. Değil mi? Müslümanın ahlakı cömert olmaktır. Paylaşımcı olmaktır.
Karşılıklı olarak birbirimizle dayanışma içerisinde olmaktır. Bunun zirvesi nedir demiştik geçen gün? İsar'dır demiştir değil mi? وَيُؤْثِرُونَ عَلَى أَنْفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَ diye Allahu Teala ensarı medh ediyor. Kendi ihtiyaçları olsa bile Müslüman kardeşlerini kendilerine tercih ederler. Kendini aç bırakır, arkadaşını doyurmaya çalışır. Hadi İsar olmasa bile ama ekmeğimizi bölüşmesini de bilmeliyiz. Dolayısıyla Müslüman cimri olmayacak. Acul, aceleci, hasreten dünyalık işlerde. Hani şey içinde, sevap işlerinde geçen gün söylemiştik değil mi? Senin aklına bir iyilik yapmak geldiği zaman lezlebite, acele onu hemen getir, şeytan daha seni caydırmadan. Ama dünyalık işlerimizde öyle değil. Dünyalık işlerimizde sabırla yapacağız. <clears throat> Bizim Kürtçe güzel bir söz var. Ne diyorlar? Dünya sabrı avabiye. Evet, gerçekten de öyle. Allahu Teala kainatı 6 günde yaratmıştır. Allah dilese bir saniyede yaratırdı. Kun feyekundur onun emri. Ama Allah 6 günde yaratmış, bize böylece işimizi sabırla yapmayı Allah bize öğretmiş. Dünya bu sabrı avabiye. Dünya sabırla imar edilmiş. Evet, Allah'ın Esma-i Hüsna'sından birisi de saburdur. Biz de sabırlı olacağız, işimizi aceleye getirmeyeceğiz. Yani temkinli, oturta oturta işimizi sağlam sağlam ve yerinde zamanında yapacağız. Aceleye getirip de sele partiye dönüştürmeyeceğiz. Ve hasud, zaten Felak suresinde de Rabbimizin bizleri ikaz ettiği gibi biz hasud olmayacağız, kıskanç olmayacağız. Daha önce de emrad-ı kalbiyeden bahsederken uzun uzun anlatmıştık hasedi değil mi? Ve min şerri hasidin izâ hased. Kıskançlık yaptığında kıskanç kişinin şerrinden biz Allah'a sığınıyoruz. Biz kıskananların şerrinden Allah'a sığınırken kalkıp bizim bir başkasını kıskanmamız asla bize yakışmayan bir davranış olur. Evet, biz neye iman ediyoruz? Nimetleri yaratan ve insanlara taksim eden Allah'tır. Allah bir kuluna bir nimeti layık görmüşse ve ona nasip etmişse, ben eğer ki onu kıskanıyorsam bu ne anlama gelir? Demek ki ben Allah'ın taksimatına razı olmadım demektir. Evet, onun için Müslüman asla kıskanç olmayacak. Bir sonraki beyte geçiyoruz.
Muhibbun li rabbih, mubgid lehu. Şimdi Müslümanın ölçüsü bu arkadaşlar. Birisini severse Allah için sevecek, buğz edecekse de Allah için buğz edecek. Akrabalıktan, menfaattan, dünyalık herhangi bir getirisinden dolayı değil. Niçin şu kulu seviyorsun? Abdullah'ı niçin seviyorsun? Abdullah takva sahibidir, güzel ahlak sahibidir, dürüst, sağlam bir insandır. Bunun için onu seviyorum. Anlaşıldı mı? Mesela peki Zeyd'i niye sevmiyorsun? Zeyd Allah'a itaat etmeyen, yanlış yollara saplanmış, ahlakı güzel olmayan, dini taati, ibadeti iyi olmayan, çirkin işler yaptığı için onu sevmiyorum. Müslüman böyle olacak. Müslüman severse Allah için sevecek, sevmezse de Allah için sevmeyecek. Lakin şuna dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Allah için sevip Allah için sevmemek demek, o kişinin zatını değil, şahsını değil, onun fiillerini ve eylemlerini, karakterini, taatını, ibadetini ve imanını sevip ya da sevmemektir. Bu ne demektir? Yani bizim bir yakınımız dahi kötülük yapıyorsa o kötülüğünü sevmeyeceğiz. Ama tövbe edip iyi yola geldiyse o zaman da seveceğiz. Bir başkası, değil mi? Bir başkası iyi bir insandır. Allah'a itaat eden bir insandır. Salih amel yapan bir insandır. Takva sahibidir. Onu severiz. Ama faraza ayağı kaydı, savruldu, farklı mecralara düştü. O zaman o sevgimizin de onunla beraber değişmesi lazım. O zaman onu da sevmeyeceğiz. Çünkü biz onun şahsını değil, fiziki yapısını değil, onun ahlakını, karakterini, dini, imani, yaşantısını, salih ya da kötü amelini sevip ya da sevmiyoruz. Anlaşıldı mı? Yani sevgimizi ya da nefretimizi kişinin şahsına değil, ameline odaklayacağız. Ha, o zaman kriterimiz ne onun fakirliği ya da zenginliğidir, ne onun amirliği ya da memurluğudur, ne yakınlığı ya da uzaklığıdır, ne tanıdığı ya da yabancılığıdır. Bizim ölçümüz orada nasıl bir insan olduğudur. Kim olduğu değil, nasıl olduğu bizim için önemlidir. Güçlü iman sahibi ise, takva sahibi ise, salih amel yapıyorsa biz onu seveceğiz. Bunları terk ederse sevmeyeceğiz. Öbürü fısk-ı fücur halinde bir insansa o amellerinden dolayı onu sevmeyeceğiz. Ama bunları terk etti, tevbe etti, yola geldi, takva sahibi oldu, o zaman da seveceğiz. Müslümanın tavrı böyle olmalı. Allah için sevecek, Allah için de buğz edecek. Ve bugünkü dersimizin son vasfı latiful kelami limen tahtehu. Kendinden Yaşça, rütbece, statüce aşağıda olanlara nasıl davranacak? Yumuşak sözle davranacak. Yani babaysa evlatlarına yumuşak davranacak, yumuşak bir muamelede bulunacak ve güzel bir hitapla onlarla konuşacak. Öğretmense talebelerine, seydaysa fakirlerine, amirse memurlarına, yani en basitinden bir aile reisinden tutun da devlet reisine varana kadar her birinin bir yere kadar bir elinin altında bulunan insanlar vardır. Gücünün kendilerine geçtiği insanlar vardır. Yönettiği insanlar vardır. Her birisi elinin altındakilere ne yapacak? Yumuşak bir huyla davranacak, yumuşak bir dil kullanacak, kırıcı, kaba, sert değil, değil mi? Halim, selim, güzel bir muameleyle muamele edip güzel bir dille onlarla konuşacak. Müslümanın ahlakı, Müslümanın tavrı işte böyle olmalıdır. Sahip olduğu makamı, mevkiyi, gücü, statüyü zulme değil, kabalığa değil, değil mi? Tam tersine o gücünü, makamını, mevkisini, otoritesini merhametle, şefkatle, sevgiyle yoğuracak. Sahip olduğu imkanı ve makamı kabalığa değil, sertliğe değil, zorbalığa değil, zulme değil, şefkata, merhamete, sevgiye vesile edecek. Böylece elinin altındakilere hoşnutlukla, güzellikle ve merhametle muameleye vesile kılacaktır. Evet, inşallah bu ahlaklarla her birimiz ahlaklanmaya bakalım ve bir sonraki derste kaldığımız yerde bunları sayılmaya devam etmek üzere. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.